Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım ve kanalıma yeni katılan tüm aboneler, hepiniz yayınıma ve kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel yorumlar geliyor. Bu yorumlar sizlerden beni motive ediyor. Daha güzel içerikler, daha iyi içerikler çıkartmak için. Selçuk Bey diyorsunuz, benim takip ettiğim şu alemde iki tane kişi var diyorsunuz. Birinciyi söylemiyorsunuz ama ikincisi benim olduğumu söylüyorsunuz. Ve sizlere vermiş olduğum itimat ve güveni çok bahsediyorsunuz. Sizlere çok teşekkür ederim. Yani gerçekten bir klişe bir laf vardır toplumda. Aslında bu çok klişe bir laftır ama çok da anlamı derin bir laftır. Seni gördüğüme sevindim. Yani gerçekten günümüz dünyasında, günümüz düzeninde yani bir insanı gördüğüne sevinmek aslında basit bir şey değildir. Gerçekten bir insanı gördüğüne gerçekten sevinmek çok önemlidir. O yüzden ben de sizlere saat yirmide sizin evlerinize misafir oluyorum ve sizlere itimat ve güven verebilmek bu güvensiz dünyada, yani kimsenin kimseye güvenmediği düzende, hele hele sosyal medya aracılığıyla böyle bir güveni tesis etmişsem bana ne mutlu. Ve dediğim gibi saat yirmide sizlerin evine misafir olmuşsam ve beni gördüğünüzde de memnun ve mutlu oluyorsanız iki tane zor şeyi gerçekten bu ekranlar ve sosyal medya aracılığıyla başardığımı düşünüyorum. Bu bağlamda hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Sizlerden gelen sorular, evet biz dün ne inceledik? Vestel beyaz eşya ve Vestel'i. Acaba Vestel mi, Vestel beyaz eşya mı? Bunlar neydi arkadaşlar? En tepesinde Zorlu Holding Anonim Şirketi var. Zorlu Holding Anonim Şirketi'nin sahibi kim? yüzde yüzü Zorlu ailesine ait. Yani Zorlu ailesi, Zorlu ailesinin altında Zorlu Holding var. Zorlu Holding'in altında Vestel Elektronik var. Vestel Elektronik yüzde altmış üç küsürü Zorlu Holding'in. Geride kalan onun altında Vestel Beyaz Eşya var. Vestel Beyaz Eşya'nın da yüzde seksen iki buçuğu Vestel Elektronik'e aitti. Ancak yapmış olduğumuz mukayesede Vestel Elektronik'in nispi olarak Vestel Beyaz Eşya'ya göre daha ucuz olduğunu belirtmiştim. Ancak birçok arkadaş Vestel Beyaz Eşya'nın gerçek anlamda bir temettü canavarı olduğunu altına yazmış. Altına yazılan yorumlarda katkı sağlamanız benim çok hoşuma gidiyor. İnsanoğlu beşer şaşar. Bazen biz de burada hatalı bazı şeyler söyleyebiliriz. Söylemiş olduğumuz bu hatalı şeyleri aşağıda düzelttiğiniz zaman ben gerçekten çok mutlu oluyorum. Demek ki karşılıklı olarak bilgi alışverişinde bulunuyoruz demektir. Şimdi bu bağlamda birçok arkadaş bana diyor ki Selçuk Bey, Vestel Beyaz Eşya ile Vesbe'yi yani mukayese etmişsiniz ama bunlar zaten matruşka bebek gibi birbirleriyle çok bağlantılı firmalar. Yani ha Vestel Beyaz Eşya ha Vestel, evet hepsi birbirinin ortağı, hepsi ortaklık yapısında, sermaye yapısında birbirine yakın. Oysa beyaz eşyayı karşılaştırırken aslında farklı bir sektördeki beyaz eşya firmasıyla karşılaştırsanız daha iyi olur dedi. Bu da bana mantıklı geldi. Bugün Arçelik'in şeyi geldi, e, karlılığı geldi, bilançosu geldi. Ve Arçelik geldiği zaman da hem Arçelik'i inceleyelim hem de Arçelik'le Vestel beyaz eşyayı bir mukayese edelim. Mukayese etmiş olduğumuz bu zamanda da acaba hangisi daha uygun veya hangisi daha pahalı, buna birlikte karar verelim. Bakalım, zaten biz birlikte yetiştik. Yani kanalı kurduğumuz zaman borsanın işleyiş mekanizması, borsanın fırıldaklıkları, algoritmalar, borsadan hisse nasıl alınır, hisse alınmadıktan sonra temel analiz. Zaten teknik analizi de beraber görüyoruz işte. Teknik analiz nedir? üç beş tane kullandığımız e, teknik formasyonlar var. O formasyonlardan sonra teknik indikatörler var. E bunlara bakıyoruz. Bunlara baktığımız zaman temel analizi oturtturduğumuz zaman da hisse de ucuza noktaya gelmişse de buralardan kademeli olarak almaya çalışıyoruz. E şimdi ne yapacağız? Gene aynı şeyleri yapacağız. Gene Arçelik'in bilançosuna bakacağız. Bilançosuna bakarken neye bakacağız? Borçluluğuna bakacağız. Varlıklarına bakacağız. Karlarına bakacağız. Neyle kıyaslayacağız? Vestel Elektronik'le kıyaslayacağız. E o zaman bize bir, yani Allah akıl vermiş, zeka vermiş. Biz de buna göre hangisi ucuz, hangisi pahalı kararımızı verebiliriz ve yatırımlarımızı da ona göre çeşitlendirebiliriz. Yani yapmış olduğumuz bu on on beş dakikalık video aslında gerçekten hakkı verilerek izlenirse ve takip edilse gerçekten insanın kendisini yapmış olduğu yatırım olduğunu anlarız. Bir arkadaş da diyor ki Selçuk Bey, demir çelik sektörlerini karşılaştırırım. Arkadaşlar şu sol üst köşede, yani size göre sağ üst köşede yayınlamış olduğum hangi demir çelik sektöründeki hangi demir çelik hissesi daha ucuz diye, yani Kardemir'i, Ereğli'yi ve İskenderun demir çeliği beraber mukayese ettiğimiz bir video var. Sanırım o videoyu kaçırmış bazı arkadaşlar ve buradan hatırlatmak istiyorum. Arzu edenler olursa, videoyu kaçıranlar varsa da bu videoyu izleyebilirler. Şimdi öncelikle bir Arçelik'in son bilançosuna bakalım, ondan sonra Vestel'e geri dönelim. Şimdi burada Arçelik'in şirket bilgileri var arkadaşlar. Şirket bilgilerinden bir Arçelik'in ortaklık yapısını görmek istiyoruz. Toplam sermayesi altı yüz yetmiş beş milyon yedi yüz yirmi sekiz bin iki yüz beş T L. Vestel'in neredeyse iki katı. Hatta şöyle üç yüz otuz beş çarpı iki dediğimde altı yüz yetmiş milyon, yani iki katından biraz fazla. Bunun yüzde elli yedi nokta ikisi Koç grubunun arkadaşlar. on yedi nokta altısı Burla grubunun yüz on dokuz milyon notu. beş virgül otuz dokuzu Arçelik Anonim Şirketi'nin kendisine ait hisse, hisseleri. on dokuz nokta yetmiş altısı da halka açık olarak görüyoruz. Yani burada ana hissedarın, yani genel kurulda söz sahibinin Koç grubu olduğunu görüyoruz. Bunun da yüzde sekiz nokta yedisi Koç ailesinin, yüzde kırk sekiz nokta altısında Koç grubu şirketlere ait olduğunu görüyoruz Arçelik'in. Şimdi Arçelik'in şurada bilançosuna bakalım arkadaşlar. Son gelen bilançosuna göre de değerlendirebiliriz. Çok şey değil. Şimdi Arçelik'in varlıklarında gördüğünüz gibi elli dokuz buçuk milyar T L, yani son üçüncü çeyrekte kırk üç milyar T L varken şöyle altmış dersek eksi kırk üç bölü kırk üç dersek varlıklarında yüzde kırk bir artış var. Bu çok güzel. Nakit değerlerinde iki kat bir artış var. Bu da gayet iyi. Ticari alacaklarında artış var. Gayet iyi. Şimdi bu aşağıya doğru indiğimizde borçluluklarına doğru bakalım arkadaşlar.
Şurada toplam varlıkları. Bakın bu önemli. Toplam varlıklarını buraya not alıyorum ben. seksen beş milyar T L toplam varlıkları var Arçelik'in. Şimdi toplam varlıklara göre bakın kırk milyar, kırk buçuk milyar T L Arçelik'in kısa vadeli borcu var. Yani kırk buçuk bölü seksen beş dediğimde yüzde kırk sekiz, yani Arçelik'in de aslında borçluluğu da hiç de fena değil. yüzde kırk sekiz varlıklarına göre kısa vadeli borcu yüzde kırk sekiz. Şimdi uzun vadeli borçluklarına bakalım arkadaşlar. Uzun vadeli yükümlülükleri de yirmi üç buçuk milyar T L. Yani aslında Vestel'e göre biraz daha az gibi görünüyor ama şimdi burada kırk buçuk Vestel'in uzun vadeli yükümlülükleri az arkadaşlar. Arçelik'in ise kırk buçuk milyar, yirmi üç buçuk milyar T L dersek altmış dört milyar T L bir uzun ve kısa vadeli borçlu olarak görüyoruz. seksen beşe oranladığımızda toplam aslında Arçelik'in borcunun varlıkları oranı yüzde yetmiş beşi geçtiğini görüyoruz. Şurası bakın kırk buçuk milyar T L, toplam varlıkları seksen beş. Uzun vadeli yükümlülükleri ise nerede? Şurada arkadaşlar yirmi üç milyar beş yüz yirmi bir milyon T L olduğunu görüyoruz. Öz kaynaklarına bakalım. Öz kaynaklarına baktığımızda yirmi bir milyar T L olduğunu görüyoruz. Ana sermayenin altı yüz yetmiş beş milyon T L. on dokuz nokta dört bölü sıfır nokta altı yüz yetmiş beş dersek hisse başına yirmi sekiz lira yetmiş dört T L bunun bir hurda fiyatının olduğunu görüyoruz. Yani yirmi sekiz virgül yetmiş dört Arçelik'in hissesinin alacaklarıyla vereceklerini çıkarttığımız zaman bize düşen pay oluyor. Şimdi karlılığına baktığımızda arkadaşlar dönem net karı bakın. Şimdi son çeyrekte gayet iyi karlılık getirmiş. üç virgül sıfır altmış dört eksi iki virgül iki yüz yetmiş dört dersek arkadaşlar yedi yüz doksan milyon T L. Oranladığımız zaman yüzde otuz dört civarında bir karlılıklarında artış olduğunu görüyoruz. Şimdi burada net faaliyet karına bakalım. Tamam, onu kabul ediyoruz. Net faaliyet karına baktığımızda arkadaşlar net faaliyet karında üç milyar sekiz yüz seksen altı milyondan beş milyar T L. Net faaliyet karı bence karlılığından çok daha iyi. Yani beş eksi üç nokta seksen sekiz desek bir nokta on iki bölü üç nokta seksen sekiz yüzde yirmi dokuz civarında da bir net faaliyet karında artış var. Ben işin açıkçası normal karlılığından ziyade net faaliyet karının artışını Arçelik'te daha beğendim arkadaşlar. Şimdi net faaliyet karına baktıktan sonra aşağıya doğru indiğimizde net yabancı para pozisyonu gördüğümüzde eksi bir nokta dört milyar T L yabancı para pozisyonu var. Bunları kabul ettik arkadaşlar. Şimdi Vestel'e bakalım tekrar. Vestel'i hatırlamak açısından Kısaca. Evet, varlıklarını, evet varlıklar, dönem varlıkları burada, burada Arçelik'in çok iyi bir artış olduğunu görüyoruz varlıklarında. Oysa Vestel'de yatayda olduğunu görüyoruz. Nakit değerlerinde burada Vestel'de bir azalma var. Arçelik'te ise yükselme var arkadaşlar. Şimdi borçluklarına bakalım arkadaşlar. Toplam varlıklarıyla borçluklarına baktığımızda Vestel'in toplam varlıklarının otuz bir buçuk milyar T L olduğunu görüyoruz. Kısa vadeli yükümlülüklerin ise yirmi iki olduğunu görüyoruz. yirmi iki bölü otuz bir buçuk dersek yüzde altmış dokuz civarında yüzde yetmişe nazaran borcu var. Ancak uzun vadeli borçlarına bakalım. Burada uzun vadeli borçlarına baktığımızda şuradan bir nokta iki milyar T L. Şimdi bunu yazalım. bir nokta iki milyar T L artı kısa vadeli borcu. Uzun vadeli borcuna gelelim tekrar. Kısa vadeli borcunu bir nokta iki, kısa vadeli borcuna bak, uzun vadeli borcunu yazdık. Kısa vadeli borcu da yirmi iki. Toplam ise yirmi üç nokta iki bölü toplam varlıklarına böldüğümüzde otuz bir buçuk, yüzde yetmiş üç. Arçelik kaç çıkmıştı? Arçelik'in de yüzde ve buradan arkadaşlar öz kaynaklarına baktığımızda sekiz milyar yüz yetmiş yedi milyon olduğunu görüyoruz. sekiz nokta iki diyelim. Şimdi bakın burada sermayesi Vestel'in çok az. Yani Arçelik'i yarı yarıya bölü nokta üç yüz otuz beş dediğimizde yirmi dört nokta kırk yediyi de ben burada not alıyorum. yirmi dört nokta kırk yedi. Yani biraz önce yapmış olduğumuz Arçelik'le aynı fiyatlama sistemini kullanıyoruz. E şimdi bu aşağıya doğru geldiğimizde arkadaşlar, şimdi dönem karına baktığımızda tabi bu son çeyrek karı gelmedi şeyin, e, Vestel'in. Onu da bekliyoruz. Biz burada Arçelik'in son şeyi geldi ve burada aslında işin açıkçası varlıklarını da ona göre mukayese ettik ama yani Vestel'in Arçelik'i yakalaması çok mümkün değil gibi görünüyor. İsterseniz son çeyrek gelse bile. Ancak şuradan baktığımızda bir milyar altmış milyon eksi dokuz yüz on üç milyon T L dediğimizde yüz kırk yedi milyonluk bir artış var. Oranladığımız zaman yüzde on altı gibi karlılığında bir artış var. Arçelik'in yüzde otuz altı civarında. Şimdi bunların hepsini değerlendireceğiz. Aşağıya doğru geldiğimizde net faaliyet karına baktığımızda Vestel'in de net faaliyet karının Arçelik kadar iyi olduğunu, belki toplam karlılıkta o kadar iyi değil ama net faaliyet karında Arçelik'i yakaladığını söyleyebilirim. Hatta geçmiş bile e, Vestel'in net faaliyet karı yüzde otuz. Şimdi aşağıya doğru indiğimizde evet burada yabancı para pozisyonunun eksi üç milyar sekiz yüz yetmiş milyon T L olduğunu görüyorum. Yalnız bu yabancı para pozisyonunun bu uzun ve kısa vadeli borçlar içerisine konsolide olduğunu da unutmamak gerekiyor. Şimdi tekniğe baktığımızda arkadaşlar Arçelik'in fiyatlaması burada. Şimdi nedir bu arkadaşlar? Tekniğe baktığımızda bu bir simetrik üçgen formasyonu. Ne oluyor? Bakın burada bir dip yapmış. Burada bir dip yapmış. Bakın şurada bir dip yapmış gördüğünüz gibi. Yukarıdan baktığımızda şurada bir ne yapmış? elli lirayla zirve yapmış. Daha sonra böyle yapmış. Şimdi Tepeler de alçalıyor, dipler de yükseliyor. Tepeler de alçalıyor ve dipler de yükseliyorsa bu bir simetrik üçgen formasyonudur. Bu on beş Şubat'ta kazın ayağı belli olur. Şimdi duruma göre tabii ki yani Türkiye'nin konjonktürü durumu, yani kişisel bilgiler veya firmayla ilgili. Şimdi bunu şu şekilde şöyle bir çizgi aldığımızda Arçelik'te şöyle bir hareket ya aşağıya doğru. Çünkü simetrik üçgen formasyonuna bakarsınız. Bakın şu aşağıda çizmiş olduğum dash line nedir arkadaşlar? Dash line şuradan bir trendtir. Nedir? İşte pandemi sürecinden beri gelen şurası nedir? Bakın Mart iki bin yirmiden beri gelen minimumudur. Şimdi Arçelik ya buraya doğru fiyatlanır aşağıya doğru ya da konjüktürel gelişmelere göre, ekonomik gelişmelere göre veya beyaz eşya sanayisindeki gelişmelere göre buraya doğru fiyatlanabilir. Ancak genel otoriteler ne diyor? altmış beş lira Arçelik'te hedef olarak gösteriyorlar. Yani eğer Arçelik şu trendi devam ettirebilirse bu trendten sonra bunun üzerinde devam edebilir. Şimdi Vestel'e baktığımızda arkadaşlar, şimdi Vestel'in teknik grafiğine baktığımızda şu aşağıda benim kırmızı çizmiş olduğum nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Bu kırmızı benim Vestel'in şu pandemi sürecindeki öz kaynakları neyse o öz kaynakları oranında fiyatlanmış. Yani nedir burada? Bakın, bakın şimdi şurada bakın şu öz, şuradan baktığımızda Vestel burada sekiz virgül doksanlar, sekiz virgül yetmişler filan fiyatlanmış. O zaman öz kaynaklarını aldım. Aynısının projeksiyonunu buraya getirdiğimde yani şuradaki öz kaynak hisse fiyatı karşılaştırmasını şu kırmızı dash line olarak gö- görüyoruz. Yani nedir? on sekiz nokta on sekiz. Yani şimdikinin on sekiz nokta on sekizi ile Vestel'in pandemi sürecinde yani seksen üç bin endekste yani sekiz lira dokuz lira olan Vestel'in hiçbir farkı yok arkadaşlar. Aynı şey. Oysa Vestel'i şuradan baktığımızda tepeden aldığımızda arkadaşlar aşağıya doğru geldi. Bakın görüyorsunuz bu çizgiye kadar yüzde elli dört bir düşüş öngörülüyor. Oysa tabii şimdi bizim yerimiz neresi? Şurası. Şuraya kadar Vestel'in düştüğünü görüyoruz. Şöyle biraz daha zoomlamama müsaade edin yukarıdan. Vestel yüzde kırk üç tepeden düşmüş. Arçelik'te ise böyle bir şeyi net bir şekilde göremiyoruz. Yani fiyatta bu fiyatta Vestel'de bir ucuzluk olduğunu görüyoruz ama tepeden yüzde kırk iki düştüğüne göre Arçelik'te daha henüz o şeyi göremiyoruz. Peki bugün Vestel'in hareketlerine baktığımızda arkadaşlar şu şekilde şunu biraz daha şöyle kırk beş dakikalığa getirdiğimde daha iyi görürüz. Bakın Fibonacci çizgisinin burada yirmi üç seksen dörtte nasıl gittiğini görüyoruz. Ancak son şu an daha borsa kapanmadı. on yedi kırk yedi şu an. on yedi kırk yedi itibariyle size video çekiyorum. Şu anda çok iyi bir bar atmış Vestel yukarıya doğru. Şuralarda işte buralar kademe olarak bir tutan bir kademe portföyler çeşitlendirebilirdi. Ha burayı kıramaz mıydı? Ya kırabilir arkadaşlar. Bu da kırılabilir. Yani tahtacının ne yapacağını bilmiyoruz. Ancak ha kırarsa da o zaman ne olur? yirmi yirmiler gelir.
E yirmi yirmiler gelirse de zaten on sekiz on sekizde pandemi sürecindeki fiyatlama. Bu değişik bir fiyatlama, uzun bir fiyatlama. Bunu şimdi size burada anlatıp vakit kaybetmek istemiyorum. Ha, yirmi yirmi yedi o zaman şurada bir kademe alırsın. Ha, buraya da gelirse bir kademe de buradan alırsın. Ortalama şurası olur yani. yirmi bir yetmiş altı olur. Ama şurada çok güçlü bir bar çizmiş. Şimdi hedef Vestel'de yirmi yedi nokta kırk sekiz. Değerli arkadaşlar, şimdi Vestel tabii son anda bir bar atmış. Onu ben fark etmedim video çekerken. Güçlü bar atmış yukarıya doğru. Şimdi Arçelik'e baktığımızda Arçelik evet varlıklarıyla, nakit değerleriyle ve varlıklarını arttırma hızıyla Vestel'e göre daha iyi. Yani ama ancak Vestel'in de iyi olduğu nokta nedir arkadaşlar? Fiyatta ucuzluk. Net faaliyet karında Arçelik'ten daha iyi. Arçelik'in net faaliyet karı o kadar iyi değil. Ancak Vestel'in de son çeyrek bilançosunun gelmediğini de sizlere hatırlatmak isterim. Yani şöyle Vestel'de de benim tahminim şöyle bir dört yüz milyon T L ve üzeri gibi güçlü bir bilanço gelirse de yani aradaki farkı kendi lehine pozitif olarak kapatabilir. Yine de tüm borçlarını, borçluk oranlarını ve borçlukların varlıklara oranlarını değerlendirdiğimiz zaman ki oradaki net yabancı para pozisyonunu şey yapmayın arkadaşlar. Çünkü o Arçelik'in orada bir nokta küsür görünüyor. Vestel'in üç nokta sekiz küsür görünüyor. Onlar uzun vadeli ve kısa vadeli borçların içerisinde var. Ekstra yabancı para pozisyonu, yani o ekstra bir borçluluk değil. O vadelerin içinde var. Ha ikisi de işin açıkçası ben bilançoyu dengeli gördüm. Her ikisi de dengeli. Ancak fiyat olarak baktığımızda ben fiyat olarak Vestel'in Arçelik'e göre ciddi bir şekilde ucuz fiyatlandığını düşünüyorum. Bu kanalda yer alan yorum, bilgi ve düşüncelerin hiçbirisinin yatırım tavsiyesi olmadığını sizlere hatırlatmak ister. Kendinize iyi bakın. İyi bir hafta olsun. Teşekkür ederim. Allah'a ısmarladık.